Herkes... Gene kendime bakıyorum ya. Allah'ım ya. Şunu nasıl açacağım? Şunu. Herkese merhaba. Abi bu giriş yapmak niye bu kadar zor? Herkese merhaba. Umarım gününüz güzel geçiyordur. Ben geldim daha da güzelleştirmek için size yeni ürünlerden bahsetmek istiyorum. Şu niye şöyle çıkıp duruyor, bak beni sinirlendiriyor ya. Bende çok fazla saç takıntısı var. Bir de kendime bakma takıntısı var. Onu çözeceğiz en yakın zamanda. İğrenç bir video girişi oldu biliyorum. Ama dedim ki yeni ürün aldım. Esen yeni ürün aldın. Gratis yeni ürünler çıkarttı. BEAULİS yeni ürünler çıkarttı. Al bunları takipçilerine YouTube'da geniş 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 paylaş. Biliyorsunuz BEAULİS bir hafta önce falan yeni ürünler çıkarttı. Ben hemen direkt internet sitesinden sipariş verdim ürünleri. Göstereyim şöyle. Bir tane allığından sipariş verdim. Benim sipariş verdiğim numara 233. İkinci olarak bu böyle bir tane stick bronzer gibi bir şey çıkarmış. Bronze It. Stick bronzer, stick kontür ürünlerine bayılırım. O yüzden gördüğüm gibi aşırı derecede heyecanlandım ve hemen aldım. Bir tane de bu şekilde bir şeyimiz var. Glow It Stick Highlighter'ımız var. Bunların yanında bir de toz highlighter çıkarmış. Sanki yokmuş gibi. Olsun. Hiç toz highlighter'ını almamıştım şeyin. Beaulis'in. Bunu açmamışım. Bunu da aldım. Bunun fiyatı indirimde 26 liraydı. Bu stick ürünlerinde indirimli fiyatı 40 liraydı. Hepsi tek tek 40 lira yani. Instagram'da Reels'ta göstermiştim. Dedim bir de burada da göstereyim. Şöyle bir Revolution markasının sulu boya gibi bir eyeliner. Suyla aktive oluyor. De bana yazmışsınız ki Instagram'dan renkler karışmıyor mu? Karıştıramıyor musun? Karıştırabiliyoruz. Renkler gayet güzel karışıyor. Ben yeşille sarıyı bir karıştırmayı dedim. Bayağı güzel oluyor bu arada. Şöyle de bir fırçası var. Aslında dün Reels'ını çektim. Bunun Instagram'a yükledim. Şöyle orada çok güzel anlatamadım gibi hissettim size. Dedim ki bir de burada bahsedeyim. Fırçası da şu şekilde. Ucu biraz böyle ayrık ayrık. Aslında güzel yumuşak bir ucu var ama bir tık daha ince ve bitişik olmasını isterdim kılların. Çünkü eyeliner çekmek biraz zor. Şöyle de renkleri var. Bildiğiniz gerçekten sulu boya gibi. Yani bence bu sulu boya ve biz bunu eyeliner niyetine kullanıyoruz. Onun dışında yeni ürünüm ne var başka? Creamco markasının bu dudak yağını size göstermek istiyordum. Instagram'da bundan video attım sanırım, bahsettim. Lip Oil Gloss diye geçiyor. Ben lip oil'lere bayılırım. Fiyat olarak bir tık pahalı. Yani uygun diyemeyiz. Çünkü 104 liraya indirimden aldım. Bir de indirimli, indirimli yani. Saçlarım da maşa yaptım video çekeceğim diye, nasıl olmuş. Saçlarım bayağı da bir uzamadım ama son zamanlarda kullandığım ürünler gerçekten çok iyi geliyor. Bir ara bunlardan da isterseniz bahsederim. Yorum olarak bırakabilirsiniz istiyorsanız. Mauve markası var ya, bu glitter markası. Bakın 4 tane glitter var şu anda bende. Farklı iki mor tonu, mavi ve sarı tonu. Bunlar gratis'e de geldi. Gratisler de kasa önünde 20 TL'ye falan satılıyordu. Bir takipçim hemen 40 TL olmuş fiyatları falan yazdı ama umarım olmamıştır. İlk önce şu göz altlarımızı hemen bir yok edelim. En sevdiğim kapatıcı Flormar Stay Perfect. Daha iyisi gelene kadar en iyisi sensin bence.
Bir de şey var ya NYX'in Bare With Me Serum Concealer. O çok güzel. Bu ikisi benim şu sıralar favorim. Şöyle. Bu arada YouTube videosu çekmek istiyorum gerçekten. Çok aksatıyorum. Yani bir video çekiyorsam 2-3 ay <laughs> sonra bir daha video çekiyorum ama gerçekten üşeniyorum ya. Çünkü YouTube videosunu editlemek o kadar zor ki. Instagram'a attığım Reels'ları 3 dakikada editliyorum. YouTube videoları biraz zor editleniyor. Çok güzel bir kapatıcı. Asla bu arada çizgilerinize dolmuyor ya. Bu özelliğine bayılıyorum. Böyle çok güzel nemli ve çizgilerinize dolmayan bir kapatıcı arıyorsanız kesinlikle bu ürüne bakabilirsiniz. Bu tokalarımı da arada nereden aldığımı soruyorsunuz. 1 milyoncudan aldım. Takıcıdan aldım yani. Böyle bildiğimiz ucuz takıcılar var ya, oralardan aldım. Çabuk çabuk bir göz makyajı yapayım ben hemen. Şu paleti var ya, şu Nivell'in paletini. Ben bunu A101'den aldım ama bu kadar beğeneceğimi hiç tahmin etmemiştim ya. Gerçekten çok beğendim. Yani tonları çok güzel. Bakın şimdi hızlı hızlı bir makyaj yapayım hemen. Kirpik kıvırıcıda Izla markası var ya, böyle 1 milyoncularda falan satan. O şeyden, kirpik kıvırıcıdan gerçekten şimdiye kadar kullandığım en iyi kirpik kıvırıcı. Bakın nasıl kıvırdı bak. Maybelline Sky High bu aralar favorim ve bundan sonra galiba full favorim olan bir maskara olacak. Ya bu maskara var ya, gerçekten inanılmaz bir maskara. Bu arada bakın, bak şuna bakın. Kaşlarımı sabitliyorum. Tamam, amacımızdan şaşmıyoruz. Bir dakika. Toparlandık. Böyle. Bayılırım stick ürünlere bu arada. İlk olarak bu Bronze It olan karamel renkli bronzer'dan başlayacağım. Ama başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Ben bu ürünleri aldım. Bana gelmesi biraz uzun sürdü. Ben Simge Serbest'in videosunu izledim. Gerçekten onun dediğin aynısı. Ürünlerin paketlemeleri aşırı kötü. Ürün şu şekilde geldi. Bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şuradan göstereyim bakın. Şu kenarları inanılmaz derece ürün sıkışmış, patlamış, kenarlara yayılmış, kapağın tepesine yapışmış, ezilmiş ve şu şuradan çıktı çıkacak. Bayağı kötü ürünlerin paketlemesi. Rengi güzel duruyor. Şöyle fırçamla alıyorum. Direkt yüzüme uygulamıyorum. Şöyle size de göstereyim. Evet, rengi güzel duruyor.
Aslında ürün güzel. Beğendim beğenmedim diyemeyeceğim ama rengi bir tık açık. Yani benden açık tonluysanız, yani benden bir tık daha açık renkliyse teniniz, sizde çok görünmeyebilir diye düşünüyorum. Yani fena değil bence. Güzel yayılması falan gayet güzeldi. Rengini de beğendim. Sadece dediğim gibi kapakları, yani mesela bu sallanıyor şöyle yaptığınızda. Bu arada renkler neredeyse Miss Beauty ile birebir. Yine ben bunu böyle fırçaya alıyorum. Şöyle ilk önce bu yanağımdan başlayayım. Allığı çok tatlıymış rengi. Çok tatlı oldu rengi. Zaten allık severim ben. Alıyorum tekrar. Şöyle güzel pigmentli. Fena değil yani, böyle istediğiniz kadar da arttırabilirsiniz ürünün pigmentini cildinizde. Şöyle biraz burun üstüne geçiyorum. Ben allığı beğendim, kullanırım. Ya aslında bronzer'ı da beğendim de ben paketlemeyi beğenemedim ya. Highlighter'ımız var. Biri stick, biri de toz highlighter. İlk önce şu, ama bakın. Evet, en kötüsü buydu. Şuna bakın. Felaket derecede iğrenç bir şekilde geldi yani. Ezilmiş, büzülmüş şekilde geldi. Şuradan temiz bir fırça bulayım. Ucundan alıyorum. Oha ya, resmen erimiş, ezilmiş, büzülmüş. Çok kötü ya. Şöyle yaparken bile aşırı derecede etrafa dağılıyor. Neyse, bu tarafıma stick olanı, diğer tarafıma da toz olanı uygulayacağım. Şöyle. Bu ürünler de gayet şu şekilde göstereyim. Yumuşak yapılı ve güzel duruyorlar. Şimdi diğer tarafıma da bu toz olanı uygulayacağım ama sanırım hiç açmamışım. Şurada koruma bandı var. Evet. Bakın. Daha çok parlıyor. Bu 3 stick ürün hakkında şunları söyleyeceğim size. Paketlemeleri bayağı kötü. Umarım ilk posta, ilk üretim böyle kötüdür ve daha sonrası böyle daha güzel çıkıyordur. O yüzden ben mağazadan almadım. İnternet sitesinden sipariş verdim. Böyle geldi. Mağazadan alırken belki kontrol etme şansınız olur. Kontrol etmeden almayın. Bir tık böyle kötü geliyorlar çünkü. Bayağı şu Ürün kutudan çıkmış gibi oluyor. Onun dışında ürünleri beğendim. Yanağımda duruşlarını beğendim. Parlaklıklarını ben zaten stick ürünlerde beklediğim şey canlılık. Sadece stick bronzer'da dediğim gibi benden bir tık daha koyu tenliyseniz bu çok fazla görünmeyecektir cildinizde. Allığın ve highlighter'ın bir rengi daha vardı sanırım. Ben onları almadım. Highlighter'ın almadığım rengi pembe alt tonluydu diye almadığımı hatırlıyorum. Allığın da almadığım rengi daha böyle açık şeftali, benim yanağımda görünmeyecek tarzda bir allıktı. O yüzden onu da ondan almadım diye biliyorum. Highlighter'ın da sanırım 4 rengi mi vardı? Öyle bir şey olması gerekiyor. Ben böyle en şampanya tonlusunu aldım. Böyle altın gibi duranı. Ben çünkü onları çok beğeniyorum. Gösterecek olduğum şu glitterlar. Bunların hepsini elimin üstünde size göstereceğim. Mor olanlardan ilki. Mor olanlardan ikincisi. Biri soğuk alt tonlu bir mor. Biri sıcak alt tonlu bir mor. Yani ben aşırı glitter aşığı bir insan değilim ama kardeşim highlighter yerine bile kullanıyor. O kadar seviyor. Mavi de çok güzel duruyor ama. Altın sarısı olan da bu şekilde. Bence en çok böyle kendini gösteren altın sarısı. Kullanırsam da zaten bu altın sarısı yansımalı olanını kullanırım günlük hayatımda. Şu şekilde tekrar göstereyim. Soğuk alt tonlu mor, sıcak alt tonlu mor, mavi ve altın sarısı. Kesinlikle favorim altın sarısı. Alacaksanız altın sarısı rengini hemen alabilirsiniz. Gratislerde 20 TL gibi bir fiyatı var. Eyeliner'ı da yine size elimin üstünde göstereceğim renklerini. Bakın maviye karıştırdım, yeşil gibi oldu çünkü ucunda sarı vardı. Elimin üstüne şöyle çiziyorum. Bu mavi sarıyla karışmış bir mavi. İnanılmaz güzel ya. Bakın kırmızıyı aşırı beğendim. Bakın yeşil de çok iyi. Yeşil de gerçekten çok güzel duruyor. Sarı bir tık hayal kırıklığı. Şimdi göreceksiniz. Şöyle bir tık opak gibi duruyor. Görüyor musunuz? Yani evet, palet. Paletin fiyatı bu arada 109 liraydı. Ben aldığımda indirimli fiyatıydı. 109 lira eder mi? Bence etmez. Bu şekilde denemediğimiz ürün kaldı mı kalmadı diye görüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ürünleri denedik hep birlikte. Tekrar ben videolarını çekip Reels olarak Instagram'da ve TikTok'ta da paylaşacağım. Beni Instagram'dan, TikTok'tan da takip etmeyi unutmayın. Buradan da videomu beğenip aşağıya istediğiniz videoları yorum olarak bırakmayı unutmayın. Beni seviyorsanız, beni destekliyorsanız beni takip etmeyi, abone olmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum çiçeklerim.